5, 4, 3, 2, 1. Hoş geldin 2023 diyoruz. Hoş geldin. Bizim için 2023 yılına yeni girdik. 2023 yılındaki ilk galibiyetimizi dün itibariyle almış bulunmaktayız. Ve yüzümüzdeki gülümseme artık kahkahaya dönüşmüş durumda. Yanımda bugün çok değerli bir konuğum var. Şeref Demirkaya abim var. Daha önceki yayınlarımda da belirtmiş olduğum gibi Giresunspor taraftarlarını her zamanki gibi elimizden geldiğince yayınlarımıza çıkarmaya çalışıyoruz. Bugün yaklaşık 1000 kilometrelik yoldan gelen, sırf Sivasspor karşılaşması için gelen Giresunspor adeta tırnak içerisinde manyağı dediğimiz cinsten bir isim Şeref abimizle beraber. Şeref abi, öncelikle hoş geldin. Seni kısaca tanıyabilir miyiz abi?
Hoş bulduk. 1974 Duroğlu doğumluyum. 26 yıldır ilkokul öğretmenliği mesleği yapıyorum.
Evet.
17 yıldır da Bursa İnegöl'de görevimi devam ettirmekteyim. Senin de dediğin gibi bir günlüğüne de olsa ara tatillerde, yaz tatilinde Giresunspor'un maçlarını kaçırmamaya çalışıyorum. Daha önceki yıllarda ikinci ligde top oynarken Giresunspor'umuz hem puan maçına hem kupa maçına İnegöl'e geldiğinde de yine takımımızı elimden geldiği kadar karşıladım. Bursa'da playoff'larda 2005 yılında Adana Demirspor maçında yine bulundum. İşte gücümüz oranında Giresunspor'u memleketimizi desteklemeye çalışıyorum. Bazı insanlara da örnek olabiliyorsak ne mutlu bana diyorum.
Evet.
Teşekkürler.
Şimdi dünkü Sivas maçını konuşmak istiyorum. Dün Süper Lig'in 29. haftasında karşılaştığımız, sevinirken de aslında üzüldüğümüz bir maçtı. Çünkü takımımızın bel kemiği olan Alexis Perez'i maalesef kaybettik. Sezon sonuna kadar, daha doğrusu sezonu kapattı. Sağ bileğinde çatlak ve kırıklıklar var. Perez'in de biliyorsunuz sezon sonu sözleşmesi de bitiyor. Dün belki de Sivas karşılaşmasında Perez'i son kez de görmüş de olabiliriz. Ama inşallah Perez de takımımızda kalacaktır. İnşallah yeni bir sözleşmeyle takımına, Giresunspor'una devam edecektir diye düşünüyoruz. Gelelim Sivasspor takımına. Ligin 3 haftadır yenilmeyen takımı Sivasspor. Yanlış not almadıysam evet. 3 maçtır yenilmemezlik bir serisi vardı. Rıza Çalımbay'la Giresun'a gelmeden önce 31 puana sahiplerdi ve bu maçı kazanıp artık ligde kaldıklarını garantilemek üzerine bayağı bir yol kat edeceklerdi. Hakan Hoca için de, Hakan Hoca tarafından bakıldığında ise ben daha önceki yayınlarımda da söyledim. Sivasspor karşılaşması olmuyorsa Hakan Hocamız da yollar ayrılmalı diye deklare etmiştim. Ama Sivasspor karşılaşması gibi kritik karşılaşmalarında Hakan Hoca genelde galibiyetle ayrılacağını belirtmiştim ve Hakan Hocamız da beni yanıltmadı ve takımı da dün sahada Evet, futbolun doğrularını yaptı. Hani dünkü oyuna bakıldığında daha önceki haftalarda oynadığımız bir oyun yoktu bence.
Yoktu, evet.
Ama futbolun doğrularını yaptık. Zaman zaman oyuna soğuttuk. Önemli olan iyi futbol ya da akıcı oyun değil, 3 puan diyoruz Şeref abi.
Aynen katılıyorum. Dün tabii televizyondan seyretmekle sahada çıplak gözle seyretmek çok fark ediyor.
Statta, evet.
Dün dediğin gibi son birkaç haftadaki o etkili futbolumuz yoktu ama tam tersi oldu. Kendi sahamızda oyunu kabul ettik. Sonuçta 1-0'da olsa 3 puan aldık. Dün benim en çok gözüme çarpan olay tribünden sene başından beri gördüğümüz kadarıyla bütün Giresun sevdalılarının orta sahada topu rahatlatıp kanatlara atacak, ara pas yapacak oyuncu eksikliğimiz çok net olarak gözüktü. Ben daha önceki işte Twitter sohbet odalarında devamlı bu konuyu dile getiriyorum. İşte hep fikir atıyorum. Campunzano'yu oynatalım orada diye ama Hakan Hoca'nın elinde alternatif olmadığı için defansta daha verimli olduğu için defanstan daha iyi top çıkarabilecek sadece Campunzano olduğu için o işi yapıyor.
Evet.
Hep diyorum yani. Keşke tabii giden futbolcuya bir şey diyecek halimiz yok. Geçen seneki bir Traore olsaydı şu takımda bizim en az 9-10 puan daha şu an cebimizdeydi. Ama sağlık olsun. Her zaman söylüyoruz, bir avuç Giresunlu da olsa bu takım Allah'ın izniyle 7 hafta sonunda zar zor da olsa ligde kalacak.
Ligde kalacak.
Şu an Arife gününde çok kritik bir maçımız var. Sivasspor kadar.
Ligde kalacak.
Evet.
Ben hani daha önceki yayınlarında defalarca deklare ettim. Takım Süper Lig'i geçen seneden yukarıda bitirecek dedim. Ben yine aynı şeyi söylüyorum. Yine aynı şeyi söylüyordum. 11 haftalık periyotta da takım Süper Lig'de kalacak dedim. Yani hemen yelkenleri suya indirmenin bir anlamı yok. Süper Lig burası. 2 galibiyetle çok farklı bir yerlere geliyorsunuz. Önemli olan takımınızın yanında olduğunu hissettirmek ve o mücadele göstermek şekil adı olduğu gibi. Şeref hocamız 1000 kilometreden geldi. Marmaralı çotanaklar geldi. Hepsine selamlarımızı iletelim. Yani şunu ben kızıyorum. Twitter'da da yazdım. Hani adam İstanbul'dan geliyor, İnegöl'den geliyor ama Alman Çeşmesi'nden stada gelemiyor. Yani sonra bakıyoruz Facebook'larda, diğer sosyal medyalarda en büyük Giresunlu o oluyor. En büyük Giresunsporlu onlar oluyor. Ben şunu tartışmıyorum. En büyük Giresunsporlu benim, en büyük Giresunsporlu sensin kavgası değil. Benim buradaki anlatmak istediğim olay şu. Hani birilerini savunmak ya da bir şeyleri yapmak istiyorsan bir mücadele ver, bir emek ver. Karşılığında ben şunu şunu yaptım ve takımım için burada oldum de, ama sen takımın için yanında yoksun. Sadece konuşmak için sahada olmaman lazım.
Sosyal medyalarda olmaman lazım. Adam bana, hani bunu ironi olarak söylüyorum. Atıyorum yani isme takılmayalım. Mesut Çaytemel neden hala sol bekte oynamıyor diyor. Hani burada ironi yapıyorum. Adam gelmiş hani bunu soruyor. Adam Nalepa niye oynamıyor diyor.
Allah Allah.
Bunu bana söylüyor. Takımı ondan sonra takım düşer diye de yorumlar yapıyor. Ya bunları bir bırakalım. Bilinçli Giresunsporlu olalım. Bilinçli Giresunlu olmak lazım. Şimdi dün maça milletvekili adayları da geldi. İlk defa gördüğüm milletvekili adayları da vardı. Yani kaşkolları store'dan almak yerine Terzi Hüseyin abimizden alan milletvekili adayları da vardı. Hepsine selamlarımızı iletelim. İnşallah bundan sonraki adaylıktan sonra da statta kendilerini görürüz. İlk defa gördüklerim vardı çünkü dediğim gibi. Seçim geldi galiba Şeref abi.
Evet. Bir aydan daha az bir zaman var. Ben de dün çok bu konuda paylaşımlar yaptım. Nacizane kendi dilim döndüğü kadar yolda gelirken işte Cuma günü dört partinin işte dörder tane adayı var. En azından birinci sıradakilerin 200 bin, ikinci sıradakilerin 150 bin.
Şeref abi belki kalpleri falan vardır. Hani yüksek tansiyonları falan vardır.
Yok, sıkıntı değil. Biz laflarımızı esirgemeyiz. 200 bin çok geliyorsa en azından bir 20 bin, 30 bin, 50 bin yani o Giresunlu seçmen bunu görsün yani.
100 bin lira, 50 bin lira, 10 bin lira, 15 bin lira neyse. Evet.
Bizim hani pek siyasette gözümüz yok Allah'a şükür, hani o konularda da şey yapmak istemiyoruz. Bizim her şeyimiz Giresunspor.
Sadece birinci sıra değil. Örnek verelim, CHP'nin 4.
Evet.
sıra milletvekili adayı da versin.
Evet, versin. Evet.
Versin çünkü imkanları var.
Dün mesela Murat gördün orada, sözünü kesiyorum.
Estağfurullah.
Futbolcularımız 11 hafta sonunda 3 puan almanın sevinciyle o kadar çok güzel birliktelik gösterdiler ki çocuklar gibi sevindiler.
Evet.
Kampunzağını ayrı seviniyor.
Evet. Sen bir de koridorda görecek.
M'yi ayrı seviniyor.
Bir de koridorda görecekti Şeref abi.
Geldiler, bütün tribünleri dolaştılar. Tabii orada şimdi ses sistemi var, onu da konuşacağız.
Evet. Evet.
Daha sonra tekrar ortada halka oldular, birlikteliği gösterdiler. Bu bile yani takım içindeki kolej havasının, arkadaşlık ortamının ne kadar iyi olduğunu gösterdi. Ben tabii onlardan şimdi hafta içinde Peres'i de ziyaret edip onların güzel paylaşımlar yapıp birliktelik mesajları vermesini de bekliyorum. <clears throat> Ses olayını istersen sen başla Murat.
Şimdi sesle
Çok önemli bir sorun bu.
alakalı yani Ramazan ayındayız. Müslüm Gürsel çalıyor. Çalsın tabii ki. Müslüm Baba'yı her zaman dinledik. Gençliğimizin o bizi büyüten şarkılardı ama kızdığım konu şu: Ramazan ayındayız.
Evet.
İnsanların hayati bir karşılaşma dediğimiz bir karşılaşmaya çıkıyoruz. Adeta ölüm kalım dedi. Ölüm kalım maçlarından bir tanesi. Ligin 8 haftası kalan Sivas karşılaşmasına 8 hafta kalan bir maça çıktığımızda yani Hani karşılama çaldığında bizim Giresunlar tabirinde cıppan diyoruz. Hemen cıppan çalıyoruz otomatik olarak.
Evet.
Yani refleks olarak çalıyoruz. Ama Müslüm Gürses çaldığında taraftarlar zaten Ramazan ayında aç susuz, yani herkes aç susuz bir ortamda Müslüm çaldığın zaman insanların moral, motivasyon, enerjisini emmek nedendir diye düşünüyorum. Yani buradan diyecek kimse veya kulüpten o listeyi kim veriyorsa ona söylemek istiyorum. Çünkü bazıları bir arkadaşımız var. O arkadaşımıza yükleniyorlar ama şimdi ben her zaman kendisiyle şu anda sıkıntılı bir de olsam ben her zaman yiğidin hakkını yiğide veririm. Buradan Fırat Akgöl'e de yüklenmeyin arkadaşlar.
Evet.
Kendisinin bir suçu yok. Ancak burada o listeyi kim veriyorsa ona yüklenmemiz gerekiyor. Ona bu tepkileri göstermemiz gerekiyor. Ya karşılama çalalım. Giresunspor'umuzun maçları var. Maçlarını çalalım.
Aynen.
Bunu biz karşılama oynayalım ya.
Trabzonlar nasıl kol bastı çalıyor? Evet, biz de karşılama oynayalım.
Yani karşılama oynayalım çünkü geçtiğimiz maç Alanya maçında ya da Karagümrük maçı hatırlamıyorum. Giresunspor yöresel kıyafetlerimizi giyip maça gelen abilerimiz tribünlerde, localarda karşılama oynuyordu.
Ne güzel.
Bizler bu atmosferleri sağlamamız gerekirken işte Müslüm, Damar, ya bu hiçbirimizde bir şey kazandırmıyor. Otomatik olarak enerjimizi de emiyor. Buradan da kimse yetkililere de seslenelim böylelikle.
Çok iyi olur.
Hem sağ içini hem sağ dışını konuştuğumuz bir yayın oluyor Şeref abi, senin de
Evet. Sağ ol.
desteklerinle. Çünkü bir de şöyle bir şey, dünkü seyirciye biraz da seyirci taraftarlarımıza gelelim. 4000'e yakın bilet satıldı. 4300-4200 civarında bir bilet satıldı. Ve dışarıdan gelen taraftarlarımızla beraber sayımız 7-8 bin civarında bir taraftarlarımız vardı. Şeref abi belki bu sezon 3. ya da 4. maçındır.
Benim bu sezon Adana Demirspor maçı vardı. Kasımpaşa maçı vardı. Daha sonra ara tatilde Galatasaray maçım vardı yine bu. Dördüncü maçım oluyor.
4. maçı.
Yani fırsat buldukça, sonuçta çok uzakta olduğum için tek başıma da geliyorum.
Evet.
Yani orada yüzlerce Giresunlu olmasına rağmen yanıma bir Giresunlu hemşerimizi alıp gelemiyorum.
Şeref yok o Şeref abi. O şekilde düşünme yani 4 maça gel, sen İnegöl'den 1000 kilometre gidiş, 1000 kilometre geliş, 2000 kilometre yol çekiyorsun.
Evet. Evet.
Toplamda 8000 kilometre yolu gidip gelmişsin.
Evet.
Yani senin 8000 kilometre yapıp gidip geldiğin yola 5 kilometre, 1 kilometre öteden gelemeyen adamlar var. Onlara da selam edelim. Beşiktaş, Galatasaray, Fener maçında en büyük, en önde yerlerini alacaktır. Şimdi büyük maçlar demişken, o konuyu da açmışken değinelim. Bundan aylar öncesinden ben bir şey söylemiştim. Beşiktaş maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Demiştim ki Beşiktaş karşılaşmasının maç bileti atıyorum 200 ise 750 olsun, 1000 lira olsun.
Evet.
Ama Hakiki kemik taraftarları belirlensin. O kemik taraftarlara güncel fiyatlardan verilsin diye bir söz söylemiştim. O gün tüm Giresun taraftarları bana linç kampanyaları başlattılar. Beni yerden yere vurmaya çalıştılar. Günün sonunda benim söylediklerime gelindi. Bu çok güzel bir şey.
Orada sözünü böleyim Murat kardeşim. Ben Recep Ulu'nun Twitter'daki canlı sohbet odalarında da çoğu zaman konuşmacı olarak katılıyorum.
Evet.
Elimden geldiği kadar. Dün gece yine açmışlardı. Katıldım. Orada senin bu sözlerin deklare edildi. Hatta Recep kardeşimiz, buradan ona selam olsun.
Selam ederim Recep kardeşimize.
Aynen şöyle dedi. Yönetime seslenelim. Bu maça gelen 7-8 bin taraftarın TC kimliklerini belirlemek zor bir olay değil.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu taraftarımıza atıyorum işte 30, 40, 50 veya 100 liradan Beşiktaş Fener maçındaki biletleri verelim. Ondan sonra gelen taraftar sayısına 1500-2000'den verelim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kulüp kazansın.
Kesinlikle.
Çünkü ben sözünü kesiyorum. Galatasaray maçında maraton ortadaydım.
Estağfurullah abi.
Galatasaray gol attığında oradaki gençleri Recep ve oradaki değerli kardeşlerimiz zor zapt ettiler. Arkamızda locadan seviniyorlar.
Evet.
Galatasaray atkısı sallıyorlar. Bayağı biz maçı bıraktık, 5-10 dakika onunla uğraştık. Recep'in sesi kısıldı.
Evet.
Yani düşünün, maç bitti. Doğu Altın Galatasaray tarafındaki yaklaşık 50-60 tane Giresunlu taraftar. Ben tabii stadı hemen terk etmeyi sevmiyorum. Sonuçta uzun bir yoldan gelmişim. O atmosferi biraz daha 5 dakika yaşamak istiyorum. Recep'le beraberiz. Orada karşılıklı Giresunlarla tezahürat yaptı bizim Giresun tribündeki hemşerilerimiz. Yani buradan seslenmek istiyorum. Hep diyoruz ya işte İstanbul'da 1 milyon Giresunlu var. Şurada şu kadar, Bursa'da işte benim olduğum yerde bir sürü Giresunlu var. Yani burada önemli olan hiçbir zaman sayı değil. Burada üç büyükler dediğimiz veya Trabzonspor dediğimiz takıma tabii sempatizanınız olabilir. O ayrı bir olay. Sonuçta bu takım Süper Lig'e çıkmış. Süper Lig'de de olmasa, PTT Lig'de de olsa Murat, ben yine aynı yolu geliyordum. Buna birçok tribüncü arkadaşlarımız şahit. Şu takıma sahip çıkalım. Ya ne demek yani? İstanbulspor'la biz bir miyiz? Adamların 200-300 seyircisi var. Bizde 2-3 bin kemik seyirci var.
Şeref abi, ben şurada lafını balla kesmek istiyorum.
Buyur.
Şimdi Beşiktaş maçında ben İstanbul'daydım ve orada da bir Giresunspor'la alakalı yayın yapmıştım. Hani oradaki Giresunlular, Almanya'dan gelenler veya farklı yerlerden gelenler, adam Beşiktaş formasıyla Giresunspor içerisine giriyor.
Evet, izledim.
Hani biz de İstanbul'a 1 milyon Giresunlu, Giresun'da işte 100 bin, 110 bin Giresunlu var diyoruz ama Giresunspor'u gerçekten seven kemik Giresunspor sayısı 2000, 3000, belki de 1500, 2000 civarında. Hani çok azınlığız ama biz bize yetiyoruz. Şunu anlatmaya çalışıyorum. O biz bize yeterken de biz birbirimizle kavgayı bir bıraksak, Gerçekten Giresunspor'un daha iyi yerlere gelmesi anlamında mücadele etsek bizim yine bir sıkıntımız yok. Çünkü biz o 1500 kişilik ekip 100 bin kişilik ekibe de bedel abi. Çünkü inanan bir kişi inanmayan 100 kişiye bedeldir dedim ben yıllar yıllardır beri.
Aynen.
Yine aynı şeyi söylüyorum. Önemli olan birlik beraberlik halinde hareket edebilmemiz. Dün ne kadar güzel Marmaralı çotanaklar geldi.
Evet.
İstanbul'dan gelen başka gruplar oldu.
Batı tribünü çok güzel destek verdi.
Onu maç içerisinde değineceğiz. Gerçekten dün o stada gelen her bir birey benim gözümde kahramandır.
Evet. Evet.
Başkasının gözünde nedir bilmiyorum ama benim gözümde kahramandır. Çünkü sadece sosyal medyadan yazıp hiçbir şeye katılmayan, hiçbir şeyden fedakarlık vermeyen, takımı için, memleketi için hiçbir şey yapmayan insanla mücadele eden, canın hani gönlünden, emeğinden, zamanından, cebinden veren insan arasında benim gözümde uçurum var. Hani ben yayınlarında da söyledim. Her zaman net insanım. Her zaman da dilimden net memleket akar. Memleket cümleleri söylerim. O yüzden Şeref abim öğretmen maaşıyla dün maçtan sonra 1000 liralık dekont yatırdı. Serkan abi 10 bin liralık dekont yatırdı arkadaşlar. Yani olmayan bir şey üretildi ve Giresunspor'a gücü nispetinde yapıldı. Böyle 1000 kişi olduğunu varsayalım. Nasıl olur? Ya da 10 bin kişi olduğunu varsayalım. Herkes 150 lira yatırsa. Maça gelemiyorum arkadaş. Amerika'daki Giresunlar örnek veriyorum. Almanya'daki Giresunlar derneklere sesleniyorum ya. Versek ne olur arkadaşlar? Yani kimse 100 lira verdi diye fakirleşmez. Ama destek anlamında, vicdanen rahatlamak anlamında Süper Lig'de bugün takımımız mücadele ediyorsa bunun değerini bilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bilenler var mı? Şeref abim biliyor mesela.
Evet.
Tribündeki kardeşlerimiz biliyor.
Ya Muratcığım, sözünü kesiyorum. Düşünebiliyor musun sevgili Giresunlular? 49 yaşındayım. Süper Lig'i görmemişiz. 49, 48 yaşına kadar.
Evet.
Pandemi var. Pandemide sağ olsun eski başkanımız Hakan Karaahmet'in döneminde o sevinci yaşadık. İçimiz içimize sığmadı. İnegöl'ü birbirine kattık. Burada şunu da söyleyeyim yani. İnanın bu pandemi döneminde Giresunlar bunu iyi dinlesin. 150 tane tribün liderlerimizin sayesinde tabii ki ben destek bileti sattım. Kime? Erzurumlu'ya, İnegöl'de, Artvinli'ye, Kahramanmaraşlı'ya, Antalyalı'ya, İnegöllü'ye, Arnavut'a, Gürcü'ye,
Giresun'a kaç tane sattın abi?
Giresunlu'ya da birkaç tane sattım.
Yeterli.
Yüzlerce Giresunlu var.
Yeterli.
Zorla aldırdım zaten. Ne yaptım?
20 lira, 20 liraydı.
Evet, onunla kalmadım. Forma desteği reklamı yaptım. Şu an benim velilerim halı sahalarda top oynarken Giresunspor forması giyiyorlar. 15'e yakında yine buradan direkt kulübün hesabına yollayıp velilerimden destek alıp orada yabancı insanlara Giresun forması sattım. Şimdi bir fırına gittiğimde o dersten çıkınca Erzurumlu diyor, hocam bu hafta işte berabere kaldınız.
Giresun'un durumu ne olacak? Kasaba gidiyorum, yine eski velim işte, hocam Giresunspor ne olacak? Senin bir Giresun'a gitmen gerekiyor. Çünkü 17 yıldır orada olunca hani bir İnegöl'lü gibi olmuş oluyoruz. Yani sokakta, okulda, lokantada, mağazada insanlar İnegöl gibi bir ilçe yerleşim yerinde Giresunspor'u takip ediyor.
Evet.
Niye? İşte bizim gibi Giresunspor sevdaları sayesinde. Şimdi sevgili Giresunlar, ne olur yani? Diyelim ki Görele'den geliyorsunuz. Diyeceksiniz ki hocam işte araba parası var. İftarımızı açamayacağız. Ben de 950 kilometreden geldim. Yollarda tutup ekmek arası iftar açtım. Yine niyetimi bozmadım. Sahuru yollarda yaptım. Yani bırakın 16 saat değil 26 saat Giresunspor için yemek yemesek ne olur? Veya siz 2 saat iftarınızı geç açsanız, bir dilim simitle açsanız ne olur?
Bir şey olmuyor abi. Bir şey olmuyor.
Her zaman Murat kardeşimin yayınlarını takip ediyorum.
Bir şey olmuyor.
Devamlı söylüyor. Burada yanında. Yalansa yalan desin. Ne diyor? Birkaç paket sigara parası. Hani diyoruz yani 150-200 lira. Ben bu takım ikincilikteyken de yıllardır incelesinler, baksınlar. Devamlı 3 maça 4 maça da gelsem bir yıllık kombin alıyorum ki yeter ki Giresunspor'a bir katkım olsun bir öğretmen olarak diye düşünüyorum.
Destek olsun. İşte
Yani böyle düşünelim arkadaşlar.
bizi kurtaracak zihniyet bu abi.
Evet.
Az önceki lafımın da havada kalmaması anlamında buradan da hani yönetime de bir çağrıda bulunalım. Fenerbahçe ile oynayacağız ve Trabzon'la oynayacağız. Biliyorsunuz ilk Başakşehir'le oynayacağız ve ardından iki büyük dediğimiz Fenerbahçe ve Trabzon ve en son olarak da Antalya ile evimize karşılaşacağız.
Evet.
Fenerbahçe ve Trabzon maçında yönetime sesleniyorum. Biletler 1000 liradan aşağı yapılmasın.
Katılıyorum.
Ancak dünkü maça gelenler ve atıyorum 5 maça gelen, 6 maça gelen taraftarlarımız da tespit edilebilir. Çok kolaydır. Tespit edilerek onlara normal fiyatlardan verilsin. Onlar hem onlara hediye anlamında hem hediye edilmiş olur hem de gerçek taraftarlar her zamanki gibi yerinde olmuş olur. Kemik kadromuz 6000 kişi, 5000 ise 3000 ise 3000 sayıya takılmayalım. Ancak bir kriter belirleyelim. 6 maç, 7 maç neyse sezon içerisinde gelen kişilere o hediyeyi yapalım. Çünkü ben bu tezimi bir yıl önceden savundum. Şu anda savunuyorum. Yarın da savunacağım. Kulübümüze bir gelir olsun. Gelir taraftarlardan kulübümüze katkı olur. Hem de böylelikle içimizdeki farklı takım sempatizanlarını da önlemiş oluruz diyorum. Dünkü maçla alakalı Nahit Başkan bir prim açıkladı. Onu da belirteyim. 50 bin lira bir prim açıkladı. Ankara Gücü'nde de 50 bin lira ve Başakşehir karşılaşmasında da 40 bin liralık bir prim açıkladı. Ekstra olarak da 9 puanı 100 bin, 7 puanı 70 bin, 6 puanı 60 bin, 5 puana da 50 bin liralık bir prim açıkladı. Nahit Başkan göreve geldiğinde ve biliyorsunuz Fatih Sandal abimin yedek yönetiminde listedeydim Şeref abi.
Evet, biliyorum.
Biz de bu tarz prim sistemleri açıklayacaktık. Ancak kazanan Nait Başkanımız oldu. Nait Başkanımız kazandı diye biz taraftar hani Giresunspor'a küçük halimiz yok.
Tabii.
Her zamanki gibi desteklemeye devam edeceğiz ve Nait Başkan'ın da bu politikayı daha erken izleyebilirdi bu politikayı. Ama Sivas karşılaşmasından itibaren Beşiktaş maçında da bu politikayı izledi ama büyük maçtır. Çünkü büyük maçların atmosferleri her zaman farklıdır.
Evet.
Galip de gelebilirdik. Hakem falan filan. Yani onları çok fazla irdelemek istemiyorum ama önemli olan şu. Bu tip maçlarda Sivas karşılaşmasında, Ankaragücü karşılaşmalarında, hayati dediğimiz karşılaşmalarda bu prim açıklanabilir. Dün soyunma odasında, dün koridordaydık. Dün soyunma odasında da karnaval gibi bir hava vardı.
Oo.
Çok güzeldi. Nait Başkanı futbolcular çağırdı. Nait Başkan geldi, primini açıkladı. Futbolcular Nait Başkanı oley sesleriyle beraber başkanı gönderdi ve herkes mutlu oldu. Taraftarlar mutluydu, basındakiler mutluydu, gurbetteki gerçekten hakiki Giresunspor severler mutluydu. Dün güzel bir hava yaşadık. İnşallah Perşembe günü oynayacağımız Ankaragücü karşısında da bu havayı devam ettiririz diyorum Şeref abi.
Ya sözünü kesiyorum. İnanır mısınız? Yani dün açtığımız iftarın tadı bile, kıldığımız namazın tadı bile bir farklıydı.
Evet, farklıydı. Farklıydı.
Aylar sonra, haftalar sonra gelen bu 3 puan bütün taraftarlar arasında coşkuyla, neşeyle karşılandı. Şimdi ne diyoruz? Tabii Ankara'dan alınacak bir 3 puan bal kaymak olur ama Çanakkale geçilmez oyna.
Bir puana da razıyız.
Bir puanı da razıyız.
Evet.
Gel burada İstanbul Belediye'yi yen. Yani işi yaralamış olacağız. Daha yeni maç var ama buradan tabii ki yeni yönetime de tebrik ediyorum.
Evet.
Kolay değil. Ateşten gömlek giydiler. Kulübün tabii bazı takımlara göre çok ufak bir borç ama bizim gibi küçük şehir için çok büyük borçlar.
Şeyler için büyük.
Nait Başkan'ı görüyoruz. Hep daha önceki sohbetlerde taraftar gruplarıyla söylediğimiz hareketleri yapıyor. Belediyelere gidiyor. Tabii yine akşam bunu değindik ama ne kadar oradan destek gelebilmiyoruz. Espiye Belediyesi'nden işte birkaç altın üyelik olduğunu paylaşımlar oldu. İşte reklam panolarında en ufak yeri bile kiralama konusunda başkanın büyük gayretleri var. İnşallah sevgili Giresunlu iş adamlarımız da sadece Giresun'da değil, İstanbul, Bursa'da, nerede olursa yurt dışında, Almanya'da destek verirler.
İnşallah.
Çünkü bu takım bizim bu şehrin en büyük markası, reklamı Giresunspor. Giresunspor'un sayesinde şehrimiz daha çok kalkınacağına ben inanıyorum.
Ayakta.
Ve yeni yönetimimizde bu konuda sonuna kadar destekliyorum. Bir formada olsa alarak devam edeceğimi belirtiyorum.
Kesinlikle abi. Yavaş yavaş da programımızın sonuna geliyoruz. Programımızın sonuna gelirken yayın başında o heyecanla söylemeyi unuttuğum bir şey var. Ermenistan'da düzenlenen Avrupa Alter Şampiyonası 45 kiloda 3 altın madalya kazanan, rekor kıran Cansu Bektaş kardeşimiz Hem Giresun'umuzun hem de ülkemizin gururu oldu.
Evet.
Cansu kardeşimiz Giresun'un evladıdır. Bizler de Giresunlu kardeşlerimizin her zaman yanında olduğunu belirtiyoruz. Ben her zaman şunu savunuyorum. Giresun'un çocuklarda, Giresun'un kardeşlerimizde o başarı kanı var. Yani o başarı platformu oluşturduğunuzda size başarı getirecek. Yeter ki onlara inanalım. Yeter ki onlara destekleyelim. Hem maddi hem manevi olarak destekleyelim. Alperenler de bu şehirden çıkıyor. Görüyorsunuz. Cansular da bu şehirden çıkıyor.
Maşallah.
Yeter ki, yeter ki ama yeter ki. Yani Alperen'in hikayesi çok farklı. Bu memleket yeterince sahip çıkmamış o kardeşimize. Cansu kardeşimize olsun sahip çıkalım. Ve 28'ler inşallah ama inşallah her yerde, her platformda artar. Bizler desteklersek artar. Bizler kösteklersek artmaz. Bizler birilerini yukarı getirirsek artar. Yukarı gelmişleri aşağı indirerek artmaz. Bu örnekten aslında ne demek istediğim çok iyi anlaşılıyor. Sizler birilerini sevmeyebilirsiniz ama birileri olumlu bir şey yapıyorsa, memleket için mücadele ediyorsa lütfen yanında durun. Ben öyle yapıyorum. Sizlerden de ricam, siz de öyle yapın. Çünkü o zaman kazanan gerçekten memleket olacak, gerçekten Giresun olacak diyorum. Şeref abi son sözlerini alalım. Ben bir Giresunlu olarak, bir Giresunspor taraftarı olarak sana teşekkür ediyorum. 1000 kilometrelik yoldan gelip gitmek her baba yiğidin harcı değil.
Evet.
O yüzden sana tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Son sözlerini alalım ve kapanışımızı yapalım.
Asıl ben de sana teşekkür ediyorum bu fırsatı bana sunduğun için. Bundan sonra da bundan öncesi gibi olduğu gibi her zaman Giresunspor'umuzun yanında olacağız. İnşallah daha nice maçlar oynayacağız. Yıllarca kalacağız Süper Lig'de. Şu an mesela seneye oynayacağımız işte bir Karadeniz derbisi niteliğindeki Samsun Giresun, Giresun Samsun maçlarını bile heyecanla bekliyoruz.
İnşallah. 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 Rize'de gelir inşallah.
İnşallah Rize'de gelir.
İnşallah.
Nasıl İstanbul takımları çok, Karadeniz takımları da çok olsun.
İnşallah.
Biz takımımızı destekleyelim. Tabii fedakarlıklar yapmak zorundayız. Elimizden geldiği kadar fedakarlıklar yapalım. Tekrar teşekkür ederim. Herkese selamlar, saygılar.
Ben teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmadıysanız da kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Tuttuğunuz takım memleketinizin takımı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.